Ne yapalım sorusunun cevabını vereceğiz. Yani bütün bu çıldırmış çocuklar zamanında çaresiz babalar ve anneler miyiz? Hayır, hayır. Vallahi hayır. Eğer Nuh Aleyhisselam çaresiz idiyse biz de çaresiziz. Allah kimi çaresiz bıraktı? Biz niye çaresiz olalım ki? Derdimiz akıbetimiz ise, cennet kazanmak, Allah'ı razı etmek ise derdimiz, çaresiz değiliz. Hayır, çocuğumu doktor yapacaktım. Ondan sonra bana maaşından getirecekti. Hatta o tanıdık doktor arkadaşlarıyla benim sağlığımla ilgilenecekti. Onun için doktor yetiştiriyorsan, çocuk yetiştiriyorsan, insan yetiştiriyorsan ona söyleyeceğim yok. O ayrı bir mesele. Ama Allah'ın rızası, peygamberin sünneti ölçün ve yol alıyorsan sen, biz umutsuz olacak bir şey yok. Ne yapacağız? Buna da sayıyoruz. Bir, hiçbir şekilde umutsuzluğa razı olmayacağız. Hanımımızla, kocamızla kimse oturup, beh kadın be, nasibimiz yokmuş çocuktan. Bunu asla söylemeyeceğiz. Bunu söyleyince oturup istiğfar edeceğiz. Ne biliyorsun? Belki senden daha iyi birisi olacak bu. Ne kötü, öldü mü? Yok. Ölmemiş candan niye umut kesiyorsun? 3 kişinin katili. Tamam. Belki tövbe edecek. 100 kişinin katilini de Allah tövbe edince kabul buyurdu. Umutsuzluğu evimize sokmayacağız. Acı çekeceğiz mi? Çekeceğiz tabii. Ağlayacağız mı? Ağlarız, zararı yok. Umutsuz kalmayacağız ama. Bu bir. Bunu böyle bir kenara yazıyoruz. Bir. Umutsuzluk haram. Bitti. Ben Allah'a iman ettiğim sürece, yerlerin göklerin sahibi Allah olduğu sürece, beni de çocuğu da yaratan Allah olduğu sürece umutsuzluk yok. İbrahim'in aleyhisselam ateşe atılmasından daha kötü durumda mı sizin eviniz? İki, bunu da bir kenara yazıyoruz. İki, eşinle çocuk konusunu asla tartışmayacaksın. Eşlerden biri muhakkak iyi polis dedikleri roldedir. Öbürü biraz daha katıdır. Eş başkanlık yürüteceksin. Diyeceksin ki bak, bu çocuğun bu senesi sana ait. Bu senenin faturalarını da sen idare edeceksin, ödeyeceksin. Ben sana itaat edeceğim. Seneye de ben ya da 6 ayda bir. Hem çocuğa karşı yıpranmamış olacaksın, hem de bu çocuk sizi dinleme şansını yakalayacak. Peki eşlerden birisi alim, mütefekkir, yetkiyi devredeceğim. Evde yetki tartışması çocuk üzerinde veya uygulamada biri sağ diyor, öbürü sol diyor. Çocuğun tartışmasız galip olarak ayrılma nedenidir. Bunu yapmayacağız. Ne dedik? Bir, umutsuzluk haram. Ne olursa olsun. İki, Çocuk için eşler bu konuyu tartışmayacaklar. Bari evliliğimiz gitmesin. En azından diyecekler. 3. Çocukla üçü de not ediyoruz böyle. Bu tip çıldırmış veya çıldırmasın, zarar yok. Çocuğumuzla ilgili 50 yıllık plan çok kısadır. 100 yıllık plan da kısadır. 200 yıllık plan da uzun değildir. Kur'an'ımız 950 sene uğraştı diye Nuh Aleyhisselam örnek veriyor. Demek ki bir çocuğu yetiştirme planı 950 sene üzerine kurulacak. Ne demek bu? Bana Rabbim 950 sene ömür verirse ben 940. senesinde bile bu çocuğu evden atmayacağım. Bitti. Atarsam ne olur? Oyun biter. Kim kazanır? Şeytan kazanır. Çünkü ne dedik? Şeytan bizden eski, çevre bizden büyük. Üçüncü kural bu. Uzun düşünüyorum. Geniş zamana düşünüyorum. Bir çocuğun bir sabah namazını öğrenmesi bilemedim bir saattir. 30 yıla hazır olacağım ben. 30 yıl. Hiç sakıncası yok. Anneysen babaysan ama kötürü iş aldıysan, bu çocuk namaz kılınca işte 1000 lira alacaksın diye bir işe girdiysen öğretmen olarak herhalde 10 dakikada bitirmen lazım ki parayı versinler sana. Babaysan, anneysen senin zamanın geniş. Acelen yok senin. Acelen yok. İsrafil aleyhisselam suru üfürene kadar ya da senin küçücük surun üfürülene kadar bekleyeceksin. Hem de uf puf etmeden, çatlamadan bekleyeceksin. 4. Neler yapacağızı konuşuyoruz. Çocuk doğmadan önce, doğunca, bebekken, çocukken, delikanlıyken, evlenmeye hazırlanırken, okula giderken, okuldan geldikten sonra dua edeceksin. Ama Kadir Gecesi duası demiyorum. Sabah namazında edeceksin, öğle namazında edeceksin, boş kalında edeceksin, merdivenden inerken edeceksin. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin ve cealna lil muttakine imama diyeceksin. Rabbim, ey Rabbim çocuklarımı salihlerden yap diyeceksin. Çocuklarımı şeytanın eline düşürme ya Rabbi diyeceksin. Dua edeceksin. Sağlığın için ettiğin gibi. Ama sen sağlığın için de etmiyorsan söyleyecek bir sözüm yok tabii. 5. Niye? Çarem ne diye sorduğumuzda çıldırmış çocuklar zamanında 5. Çevreni toparla. Çocuğu daha kolay düzeltirsin. Çevreyi toparlamaya bir örnek vereceğim. Bir yerde orman yangını çıktığında hepimiz haberlerde izliyoruz. Mesela bir dönümlük yer yanıyor.
Dikkat ederseniz orman araçları geliyor, onun etrafındaki ağaçları kesiyorlar. Yani o bir dönümün etrafını kesiyorlar. Bir yol kuruyorlar. İnsan diyesi geliyor ki be adamlar, zaten orman gitti ağaçlar, siz de buradan ağaçları niye deviriyorsunuz? Ne yapıyorlar? O ateşin çevreyle bağlantısını kesiyorlar. 100 dönümün yanmasını engelliyorlar. Aa, 5 tane ağacı kesmeyelim buradan dersen, sen söndürmeye çalışırken rüzgar alıyor, öbür tarafa taşıyor. Bir dönüm değil, 100 dönüm yanıyor bu sefer. Onun için aile, bu çocuk sigaraya başladı. Çıldırmak değil de çatlamak diyelim buna. Bu sigarayı nereden alıştığını bulmadıkça çocuğun sigarasıyla uğraşamazsın. Çevresini toparlayacaksın. Arkadaştı, ziyaretti. Bu uğurda bütün akraba ile bağını kesmeye hazır değilsen çocuğu kurtaramazsın. O kadar. Dayılarından alıştıysa bu melanete, her neyse o melanet, sen de dayılarıyla bağlantısını kesersin. Sıla-i Rahim farz değil mi? Çocuğumuzun imanından, sağlığından, geleceğinden daha büyük bir farz değil. 6. Çıldırmış çocuk, genç, babası annelerine söylüyorum. Her şeyi görmeyeceksin. Her şeyi duymayacaksın. Yoksa sen de çıldırırsın, evde iki çıldırmış olursunuz. İkinizin arasında da anaları da delirir zaten. 3 deli yaşarsınız o evde. Her şeyi görme. Biraz görmüyor numarası yap. Duymuyor numarası yap. Başka türlü baş edemezsin. 6. 7. Ne dedik? Çevre çok büyük, şeytan çok eski. Yardım alacaksın. Tek başına beceremezsin. Dededen yardım al, neneden yardım al, hanımefendi bir hoca abla var ondan al, filan psikologdan al, filan pedagogdan al. Ben kardeşlerim sorduklarında böyle gençlerle ne yapacağız? Bir psikoloğa gidin diyorum. Diyor ki bana, götürdük hocam dinlemedi. Bir dakika dur diyorum. Psikoloğa çocuğu götür demiyorum. Kendin git diyorum sana. Ben ne yapacağım psikologda? Böyle bir çocukla nasıl uğraşılır o taktikleri öğren. Çünkü psikolog en fazla sana bir saat konuşacak. O çocukla yatıp kalkmayacak ki psikolog. Sen yatıp kalkacaksın. Çocuk zaten psikoloğun lafını dinleyecek olsa o hale gelmez, çıldırmazdı. Dolayısıyla çıldırmış çocukla nasıl uğraşılır? Bunun uzmanlığını alman lazım senin. Onun için psikoloğa git diyorum. Atmak yok. İtmek yok. Kovmak yok. Ezmek yok. Dövmek yok. Kimi? Çıldırmış çocuğu. Çünkü ateşin üstüne benzin dökersin fark etmeden. Kızarmış yağa su dökersin fark etmeden. Tekrar ediyorum. Evden atmak yok.
Yanından itmek yok. Ben gözüm görmesin git odanda otur mendebur demek yok. Kovmak yok. Evlatlıktan, nesilden, mirastan yok böyle bir şey. Kardeşleri iyi diye kardeşlerine karşı onu ezmek yok. Dövmek yok. Zaten dövsen başın belaya girer, hapse girersin. Bari hiç dövme, hapse de girme. Çünkü öyle bir zamana geldik. Bu da 8. maddemiz. Bunu da yazıyoruz. Tekrar ediyorum. Atmıyorsun, itmiyorsun, kovmuyorsun, ezmiyorsun, dövmüyorsun. Delireceğiz mi biz? Yok. Sen delirmezsin. Çünkü Nuh Aleyhisselam'ı tanıyorsun. Çünkü Yakup Aleyhisselam'ı tanıyorsun. Yusuf Aleyhisselam'ı tanıyorsun. Nasıl Yusuf'u kuyuya attı çıldırmış abileri? Lut Aleyhisselam'ı tanıyorsun. Nuh Aleyhisselam'ı tanıyorsun. Ben bu adamlar, bu saydığın Yusuf, Yakup, İbrahim, Lut, Nuh, bunlar kimdir hocam hatırlamadım diyorsan sen de çıldırmışsın zaten. <coughs> İman ettiğin peygamberleri nasıl tanımazsın sen? Oku. İbretle bu peygamberleri bir daha oku. Kur'an'dan oku. Nereden okuyorsan oku. Ve pratik bir çözüm olarak da çıkar ayakkabılarını, çoraplarını, toprakta şöyle bir kilometre bir yürü. Çekil bir sahil kenarında, bir ormanın kenarında yarım saat ağla. Eşine sarıl. Çocuğundan görmediğin alakayı eşine göster, eşinden gör. İkiniz tek vücut olun. Daha fazla birbirinize sarılın. 3 tane arkadaşını çağır, senin yaşıtın. Onlara demli bir çay yap. 2 saat çay için sonra beraber camiye gidin, evlerinize dağılın. Spor yap. Git büyük bir ağaç al. Kalın bir ağaç. Bir tane de güzel bir keser al. Onu bilettir. Kimsenin rahatsız olmayacağı bir yerde onu akşama kadar yont böyle. Tak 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 yontulmuşları bir daha da. Bir destere al, ağacı kes. Hurdadan git 5-10 tane demir parçası al. Kimseyi rahatsız etmeyecek bir yerde onunla çek işte, vur vur ez onu. Yani boşal. Boşal. Bunları yapmazsan sen de delireceksin. Sen de çıldıracaksın. Kardeşlerim, demek istediğim ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bu zamanda yarattı. Bir seçme hakkımız yok. Bu zamanın çocuklarını da biz çikolatayla, gıdayla delirte delirte büyütüyoruz. Ve şeytan, çevre, adına internet deyin, ne derseniz deyin, sosyal imkanlar, her şey aleyhimize bu dünyada. Ama Allah bizimle. Cennet bekliyor. Cennet bizi bekliyor. Çıldırma hakkımız yok, gereği de yok çıldırmanın. Ve son sözümü de söyleyeyim.
Ve sizinden ayrılayım. Değerli kardeşlerim, sabredip merhamet gösteren doktor gibi çocuğunu delirdikçe çıldırdıkça doktor bağrına basıyor ya hastayı. Mesela hastaya bir reçete yazıyor doktor. Hadi git diyor. Bir hafta sonra bir geliyor, daha fena olmuştu. Kalkıyor doktor, acaba ne oldu filan diyor. Daha fazla ilgileniyor ya. Baba ve anne olarak böyle merhamet gösteren kimliğimizle bir çıldırmış çocuk sahiplenelim. Bir de ne demek ya? Böyle insanlık olmaz. Böyle Müslümanlık olmaz. Çaktım mı duvara yapıştırırım. Böyle evlat bana lazım değil. Kovdum gitti diyen, bağıran çağıran, seni de ananı da istemiyorum diyen, cahilce tavırlar gösteren, şöyle ederim, kırarım, öldürürüm, sonra da hapse girerim diyen, ikisi arasındaki güç tartması yaptığımızda merhametli ve sabırlı davranan kesinlikle sonunu hayır görür. Geç olsun ama görür. Ateşe ateşle karşılık veren sadece yangını büyütür.